Hicretin altmış birinci yılı, Muharrem ayının onuncu günü. O yaşlar yine Hüseyin Aleyhisselam'ın arkadaşlarına hitabında buraya şehit olmak için geldiklerini ve eğer yine de ayrılmayı tercih ederlerse ışıkları söndüreceğini, gecenin karanlığından istifade ederek gidebileceklerini söylediği zaman akar ve geriye sadece yetmiş iki kişi kalır. Onların yüzlerinde nur vardır. İmamla beraber şehit olmak ateşiyle yüzleri parlamaktadır. Ve sonra imam dua etti. Allah'ım, sen benim her üzüntümde dayanağım, her zorlukta ve problemimde ümidimsin. Sen benim güvencim ve çaremsin. Arkadaşlarımın beni bıraktığı, düşmanlarımın sevindiği zamanlarda, üzüntünün zayıflattığı kalp ve dermansız irademle sana sığındığımda dualarımı kabul eyledin, beni avuttun. Sen her lütfun sahibisin, her iyiliğin maliki ve her arzunun ilahi sebebisin. O yaşlar karşısındaki kişinin Allah'ın sevgilisi ve peygamberin torunu olduğunu idrak eden Hür'ün cennetle cehennem arasında seçim yaptığı an için akar. Ehl-i Beyt kampına ellerini başına koyarak yaklaşır. Hür atını imamın önüne kadar sürdü, önünde durdu. Atından indi ve müsaade isteyerek konuştu. Ben kendimi cennetle cehennem arasında görüyorum ve ben bu ikisinden birini seçmek zorundayım. Vallahi kesilsem ve öldürülsem bile cennetten başka bir şeyi seçmeyeceğim. Daha sonra Hür, İmam Hüseyin'in ashabına doğru ilerleyerek İmam Hüseyin'in ve ashabının yüzüne bakmaktan utanır bir halde başını eğmiş ve kendi kendine şöyle diyordu. Allah'ım, sana yöneldim ve yaptıklarımdan tövbe ediyorum. Tövbemi kabul buyur. Doğrusu ben senin velilerinin kalbini incittim. Peygamberin evlatlarını avare ettim. Sonra Hazreti Hüseyin hitaben, Ya Ebu Abdullah, ben yaptıklarımdan pişmanım. Tövbem kabul olur mu? Dedi. İmam Hüseyin, evet, Allah tövbeni kabul eder ve günahlarını bağışlar buyurdu. Hür atıyla Yezid'in ordusuna yöneldi ve onlara en kıymetli kişinin uğruna kanının son damlasına kadar saldıracağını ve bundan asla pişmanlık değil, gurur duyacağını söyledi. Çok geçmeden okların saldırısına uğramıştı. Yere düştüğünde imam yaklaştı, eliyle yüzündeki kanları sildi ve ona şöyle söyledi. Allah'tan senin için niyaz ederim Hür. Hakikaten şimdi sen annenin sana verdiği isim gibi Hürsün.
Qardaşım Əbəlfəz, gör necə qan olur göz yaşım Əbəlfəz. Ələmdarım taşla sərdarım.
O yaşlar Abu Fadl'ın, kardeşi Abbas'ın susuz çocuklara su getirmek için askerlerin set kurduğu Fırat Nehri'ne gittiğinde kollarının kesildiği ve kovayı dişleriyle kampa taşıdığı an içindir.
Taşla serdarım yolu gözle, taşla gözlarım qardaş əbəl. Qoyudun necə mən sənsiz xeymələrə, Səqqanın
Yaşlarımız yine o en genç Ehlül Beyt ferdi için, görünüşü ve hareketleriyle Peygamberimize en çok benzeyen Ali bin Hüseyin için akar. O sadece on sekiz yaşındaydı. Düşmana seslendi. Ben Ali oğlu Hüseyin oğlu Ali'yim. Biz peygamber ailesiyiz. Vallahi bizi alçaklar idare edemez. Sizlerle kılıcım bükülünceye kadar çarpışacağım. En genç Haşimi ferdinin kılıcıyla kırılıncaya kadar sizlere karşı koyacağım. Çok geçmedi, Ali Akbar göğsüne gelen bir mızrakla yere düştü. Babasının o mızrağı oradan çıkarması da çok zor bir test idi. Ali Akbar, peygamber imajı, babasının hayatı, gözünün nuru idi. O yaşlar Hüseyin Aleyhisselam'ın Yezid'in askerlerinden bari bu bebeğe acıyın, ona su verin dediği an cevap olarak gelen ve küçücük Abdullah'ın boynuna saplanan oklar içindir. O yaşlar Hüseyin Aleyhisselam'ın bebeğini ellerini göğe yükselterek akan kanlarını Allah'a hediye ettiği an içindir.
Yaşlarımız akar, imamın bebeği için küçücük mezar açıp onu gömmesine, yavrusunun tertemiz kanlarıyla ıslanmış olan imam, dua etti bebeği için, atına bindi ve düşmana seslendi. Ben ki asil Haşimlerin lideriyim. Benim için büyük babamın peygamber olması en büyük iftihar vesilesidir. O, insanların en kamili, en asiliydi. Biz Allah subhanahu teala'nın yeryüzündeki ışıklarıyız. Ve Fatıma Zahra asil peygamberin kızı benim annemdir. Amiril Müminin İmam Ali benim babamdır.
صرخة تعلو بقلبي يا حبيبي يا حسين.
İmam Hüseyin aleyhisselam yerde cansız yatan sevdiklerine baktı, gözlerinden yaşlar boşandı. Göğe baktı, oradan görülmeyen bir kaynaktan kuvvet almak ister gibi bir görünüşü vardı. Sonra minareden çağıran bir müezzin gibi seslendi. Yardımımıza gelecek birisi var mı? Çağrımıza cevap verecek, yardım edecek birisi var mı? Dört bir tarafına döndü ve seslendi. Bunu dört kere tekrarladı.
وتهز الخافقين. أنت رمز للعطاء، أنت نبع للإباء، أنت رمز للعطاء، أنت نبع للإباء، يا حبيبي يا حسين، يا حبيبي يا حسين.
Yine gözlerimiz İmam Hüseyin'in öleceğini anladığı anda söylemiş olduğu bu güzel sözlerle yaşarır. Eğer dünya hayatı değerli sayılıyorsa ki Allah'ın mükafat evi, cenneti daha yüce ve daha muhteşemdir. Eğer bu bedenler ölüm için yaratılmışsa, insanın Allah yolunda öldürülmesi daha üstündür. Eğer rızıklar takdir edilip bölünmüşse, servet elde etmekte insanın hırsı niyedir? Eğer dünya malını toplamak, ondan bir gün el çekmek içinse, insan niye ona sıkı sıkı sarılır? Gideceğim ben de Allah yolundaki latif, şerefli ölümüme. Sonra düşmanlara karşı savaştı, başını bir sağa bir sola çevirdi. Fakat yerlere düşmüş, alınları kanlı topraklarla örtülmüş arkadaşlarından başka kimseyi göremedi. Coşkun bir aslan gibiydi. Helas, düşman okları buldu onu. Yaraladılar onu. Durdu, biraz dinlenmek istedi. Zayıf düşmüştü. Birden alnına bir ok saplandı.
İmam Hüseyin cansız yere düştü. Allah Subhanahu Teala İmam Hüseyin'i İslam'a hediye etti. Sevgili kulunu şehit verdi ve İslam'ın yeniden yeşermesini onun vasıtasıyla tekrar başlattı. Allah'ın sevgili kulu, Peygamberimizin sevgili torunu Fatıma Aleyhisselam anamızın, Amirül Müminin İmam Ali Aleyhisselam'ın sevgili oğulları Hüseyin Aleyhisselam o gün Aşure günü, Muharrem'in onuncu günü başı kesilerek feci bir şekilde şehit edilmişti. O yaşlar Fatıma anamızın ruhunun titrediği, inlediği o müthiş an içindi. Lanetullah Şimr'in Hüseyin Aleyhisselam'ın aziz başını gövdesine oturarak kestiği o an içindi.
Düştü deşti Kerbela'ya ol can, matem tuttu insu cin ve canan. Ruhlarda hep o hicrandır yanan, şehadet ile destan yaratan. Mazlum Hüseyin canım, mazlum Hüseyin canım, mazlum Hüseyin canım, mazlum Hüseyin canım.
O yaşlar yağma sonrası çadırların ateşe verildiği, etekleri tutuşan küçücük masum yetim çocukların atların nalları altında ezildiği dehşet anları içindir.
İmam Hüseyin şehit oldu, gül bahçemde güller soldu, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da.